Merhaba arkadaşlar. Bugün pahalı lüks restoranlarda yapılan çikolata süslemelerini biz kendimiz yapmaya çalışacağız.
Aynen.
Bugün çikolataya doyacağız ve bir tabağı beş liradan elli beş liraya nasıl çıkartırız onu göstereceğiz. <laughs> Kemal'im yapmaz öyle şey.
Ben yapmam.
<laughs>
<laughs> Ben izlerim.
Makaron yer misin?
Ben izlerim. Makaron çok severim ya.
Ama vermeyiz.
Bir fındık fıstıklı alabilir miyim?
Makaron makaron. Buna hayır hayır.
Araya bir tane atma.
Hayır.
Buna sonra yersin. Annem porsiyonunuz
Hayır.
Hamburger seçmiş.
kutsal.
Tamam, tamam.
Şimdi Serdar ne yaptın? Bir tane tabak aldın abi.
Burada düz bir tabak var. Tam etrafını böyle kağıt bantla şey yaptım.
Şundan kapladın.
Kapladım. Niye kapladım az sonra göreceksiniz. Şimdi bunun üzerine burada rendelenmiş çikolatalar var ya.
Alper'e çok sevgiler buradan. Rendelenmiş deyince aklıma geldi.
İşte e, bu sütlü, beyaz ve bitter çikolata.
Bitti.
Tamam.
Bunları böyle güzelce dizeceğim buraya şimdi.
Okey abi. Bir görelim.
Ondan sonra tabağı ısıtacağız. Şimdi şunu dizelim. Dur. En üstte,
Tabağı ısıtacaksın.
Eriyecek mi onlar?
en üstte beyaz çikolata koyalım. Tamam mı şöyle biraz güzelce.
Oo Serdar Bey.
İşte yapa yapa artık
Bayağı o peynir gibi durdu.
Sen gerçekten bunu artık gönlünü verdin.
yapa yapa öğrendim. Ben kendime bir şöyle şık bir restoran açacağım.
Peki bizim maliyet söyler misin abi? Şu koyacağın çikolatanın maliyeti yaklaşık ne kadar?
Ya bunun çok bir maliyeti yok. Bunun kilosu kaç para zaten? otuz lira kırk lira desen.
Ama burada
Tamam şurada yani iki lira yok yani değil mi?
Yani yok yok yok.
Tamam.
Ama işçilik var, şey var. Ee, tecrübe var.
rendeliyorsun, uğraşıyorsun. <laughs>
Bunu böyle güzelce koyacağız. Çok birbirine karışsın istemiyoruz. Tamam mı bu şeyler, layer'lar?
Tamam.
Layer oldu bak.
Layer.
Layer adam konuşması değişti yemin
<laughs> Aynen
Tabii abi.
ediyorum inanılmaz bir şey ya.
bir an
<laughs> Sonra biraz e, şundan koyuyorum.
Layer'lar.
Bu sütlü olan galiba.
pahalı bir restoranda çalışmaya başladı.
Tamam mı? Çok üst üste gelsin istemiyorum ki bu bayrak gibi çıkacak.
Vay be. Nerenin bayrağı? Çikolata Cumhuriyeti mi?
Çok renkli olmayan bir ülkenin bayrağı.
Aha.
<laughs> Tamam, biraz da bundan da koyduk. Şimdi bak.
Onu öyle spatula ile düzeltiyorsun.
Şimdi,
İnsanın yiyesi geliyor. Vallahi yiyesi geliyor.
şimdi şunu da şöyle güzelce düzeltelim.
Yani evet.
Biraz da bundan koyacağım.
Yani malzeme değil de işçilik bunda.
Kesinlikle öyle. Ha, kontrast yaptı.
Aynen öyle.
Mükemmel oldu.
Güzelce koyalım.
Bunların şimdi karışmaması mı gerekiyor Serdar? O...
Yani o karışıyor ama böyle güzel renk renk, üç farklı renk oluyor.
Tamam.
Böyle şey şey. O daha güzel oluyor. Oluyor yani.
Peki.
Şekil.
<laughs> Tamam.
Gö- gösteriş oluyor.
Acayip.
Koyduk. Kötü adam gülüşümü de yaptım. Şimdi bunu mikrodalga fırına atacağız.
Ne yapacağız?
Bunu bu şekilde mikrodalga atıp çıkartacağız onu.
Aynen. Sarsmadan, bozmadan çıkar,
Eri,
Bak.
ısınacak.
eriyecek mi?
Onlar evet.
Şunu şöyle koyuyorum. Koyacağız.
Şimdi gelecek.
Aynen.
Aynen geri gelecek. Kaç saniye, kaç dakika koyacağız?
Yumuşayacak onlar. E, bir iki dakika kadar falan kalacak.
bir iki dakika daha koyacağız. Buyurun koyalım.
Bayağı tarif veriyoruz ya. <laughs> Kaç dakika koyuyorum.
Bakalım ne olacak çıkınca. Evet, mikrodalgadan bu şekilde çıktı. Tabağımız da sıcak olduğu için şöyle koyuyorum.
Şimdi bunu böyle, o bayağı sıcak.
Evet, tabak sıcak.
Tamam, çikolatalar yeterince şey olmuş galiba.
Evet.
Bunu dikkatlice şöyle bir en kritik yerdeyiz.
Şu an en kritik yerdeyiz şu an. Hataya mahal yok.
Burası önemli. Bu taraftan bu tarafa mı yapayım, bu taraftan bu tarafa mı yapayım?
Senin geleyim biraz daha. Fark etmiyor bence teorik olarak.
Tamam, sağdan buradan yapıyorum. Evet.
Bakalım şimdi üç liralık tabakta fiyatı arttı.
Oo, wow.
Bir de böyle yapacağım şimdi.
Hı.
Tamam.
Okey.
Çok şey o istediğimiz gibi olmadı ama yine de beklediğimize yakın oldu. Şimdi bantları söküyorum.
Ne diyorsun sen ya? Bak bantları sökmek bayağı...
Bantları sökünce her şey başkalaşıyor.
Çok şekil oldu ya.
Bantları, bant kritikmiş burada abi.
Evet, burada önemli olan bant abi. Çünkü kenarlarının muntazam olması gerekiyor.
Wow.
Şimdi şuraları da şöyle.
Üfle istiyorsan.
Okey ya, o... Üfle tamam olur.
Şimdi bir de süsleyelim üstüne.
Şimdi de servis edeceğimiz şeyleri koyuyoruz abi üzerine bunun.
Abi bak bu bir şey söyleyeyim. Şu an onun bir kırk beş lirası var mı?
Tabak görüntüsü çok iyi.
kırk beş lirası var mı bunun?
Güzel değil mi?
Var var.
Var. Koy abi şimdi şeyleri.
Nereye koyayım abi? Ben şimdi bozmak için kenarları şöyle mi diyorsun?
Kenarlarına şuraya koyabilirsin abi.
Şöyle.
Aynen öyle. Şöyle.
Gerçekten. Ha öyle mi diyorsun?
Yani şöyle minik minik koyabiliriz. Sadece bir tarafına koy. Asimetrik olunca daha pahalı oluyor.
Öyle mi diyorsun?
Tabii abi.
Aa, aynen.
Kaça satarız bunu abi?
Asimetrikse pahalıdır. Ben bundan bir kırk lira keserim yani.
kırk değil elli oldu şu an.
Bir tane de şuraya olsun abi. Bak bir tane de şuraya olsun.
Makaronlar arttıkça fiyat artıyor.
Şu.
Tamam. Şunlardan da koyalım.
Abi onlar çiğleştiriyor. Bırak bırak. Bu böyle, evet evet.
Öyle mi diyorsun?
Okey ya. Yani burada bir oldu.
Bence okey. Güzel oldu yani.
Burada bir elli, elli var değil mi burada?
Ha?
Bir elli, ellisi var.
elli oldu elli.
Var. Oldu, elli oldu.
Bir ellisi var. Tamam elli yaptık. Devam edelim efendim. Evet bir sonraki devam ediyoruz. Burada şu ne bunun ismi? Patlak.
Patlak.
Ambalajda. Balonlu naylon.
Ambalaj.
Ben patlatabilir miyim ondan
Pıt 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 pıt.
Evet.
biraz?
Apa, Aa, tamam.
Patlatmayın, o şeyleri lazım.
Tamam.
Normalde koli yaparken biliyorsunuz camlarınız kırılmasın diye bunları koyuyorsunuz. Biz bunlarla lüküs tabak mı yapacağız? Çikolata tabağı mı yapacağız?
Aslında bundan böyle bir çikolata süslemesi yapacağız. Şimdi bunun üzerine çikolatayı yayıyoruz abi.
Hadi canım.
Tamam mı?
Ee,
Güzelce yaydıktan sonra donunca o böyle delik delik patlak patlak oluyor. Aynı bunun şeklini
Abi göster bize ya.
görelim görelim.
alıyor. Onu da
Ben
Görelim ya.
güzel bir süsleme olarak kullanabiliyoruz.
canlandıramadım.
Bir tane sıkma torbası şey yapacağım.
Ne gerekiyor?
Şurada vardı. Versen onu. Evet, sıkma torbası.
Çikolata torbası.
Şimdi Tamer bu sıkma torbasının içini bana çikolatayla dolduracak güzelce. Şöyle tutuyorum ben bunu.
Tamer mi dolduracak?
Tamer dolduracak.
Ben,
Ha, ben de ona emin
Gel.
ben yapıyormuş.
olamadım.
Tutuyorum. Koy abi, doldur. Doldur doldur.
Daldırıyorum direkt.
Doldur doldur.
Çikolata da çok güzel gözüküyor ya.
Hop, doldur doldur doldur.
Oo.
Doldur, devam et, devam et.
Yani hijyeni düşünmesem bir tane daha ağzıma atacağım.
At Tamer ama ağzın yanar.
<laughs>
Tamam, yeter.
Ha, sıcak değil mi?
Le. Şimdi bunu güzelce alıyoruz.
Hmm.
Sen bu işi bayağı öğrendin Serdar.
Tamam mı?
Bir makas gerekiyor mu?
Yapa yapa şey yaptık.
Ha, var mı?
Evet, makasla biraz ucunu keseceğiz.
Ha, ucunu keseceğiz.
Şöyle tutayım ben bunu.
Nereden keseyim?
İşte şuradan bir yerden kes.
Beyaz yer.
Aynen buradan kes. Tamam, kestim. Şunu bırakıyorum. Şimdi bunu naylonun üzerine güzelce yayıyoruz.
Haydi bakalım. Haydi bakalım.
Hop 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 hop.
Araları da olacak. He.
Oğlum çok güzel gözüküyor. Yani şu an güzel gözüküyor da ne çıkacak ben merak ediyorum.
Bunu biraz soğutacağız yaptıktan sonra.
Ha, soğutmam mı gerekiyordu? Tamam bunu alacağız, ne yapacağız?
Tamam.
Buzdolabına mı koyacağız sonra yaptıktan sonra?
Aynen ama dur şimdi bir.
Spatula ile biraz düzelteceğim.
Alabilirim.
Gel.
Al Tamer'cim.
Yardımcın olarak.
Şöyle düzelteyim mi?
Olur, düzelt.
Benden korkuyorsun sen.
Yo, niye kork? Aşağı doğru da yapabilir. Yap yap güzelce yap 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 yap. Aynen. Heh, o balonların uçları çıksın tabii.
Biraz daha
Biraz daha aşağı doğru yap.
Yap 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 yap.
Aynen. Süper. Harika.
Araları da olacak.
Mükemmel.
Aynen mükemmel.
Abi bu tam keyif verici video oldu.
Devam.
Aynen öyle.
Ama biraz sert bastırıp patlatmak istiyor mu
Yapmak isteyen var mı gençler?
Yok yok.
canım?
Hayır. Hayır.
Yapma diyor.
Şurayı
<laughs>
Al abi al.
da yap abi. Yap abi orayı da. Şimdi bunu hiç bozmadan bu şekilde buzluğa atacağız abi. Tamam mı?
Sonra ne olacak? Sonra sürprizim benim.
Sonra bu donacak. Bunu güzelce ayıracağız. Böyle delikli böyle bal peteği gibi bir şeyimiz olacak.
Wow. Bakalım.
Şimdi bunu buzdolabına gönderiyoruz.
Gönderelim. Buzdolabından çıktı, bu hale geldi.
Aynen çıktı. Dondu şu anda. Bu, şey, bu şeyi güzelce şöyle göstereyim.
Bir gösterelim mi abi?
Pıt pıt çikolata.
Isıtmadan şöyle göstereceğim. Isınıyor çünkü ısınınca çıkarması zor oluyor.
Arka tarafı önemli değil mi aslında yani?
Şefim ya.
Tabii tabii.
Top baloncuk olan
E
Tabii aynen öyle
orası.
şef çıkar o zaman çok ısınmadan abi.
Kemal'cim.
Işıklar mışıklar var burada.
Şimdi şunu
Pıt çikolata.
alacağım şimdi bunu. Ters çevireceğim güzelce.
O şekilde patlatsak ya.
Tamer şimdi patlat, <laughs> patlatman için sana vereceğim. Evet. Şu hasar gören kısımlarını şey yaparız.
Bildiğin bal peteği gibi oluyor.
Keseriz onları, boş ver.
Amaç oydu zaten.
Evet arkadaşlar bir süre çıkartmamız sürebilir. Bir çıkartalım. Hemen geliyoruz.
Evet, çıkardıktan sonra geliyoruz. Bunu zaten böyle kalıp şekline koymuyorsun. Bu tür parçalar çıkarıyorsun.
Ha böyle ha.
Koymak ister misin?
Akoy abi her şeyi sen yaptın zaten.
Tamam. Şöyle mesela bunu şuraya koyuyorum.
Wow. <laughs> Yalnız bir şey söyleyeceğim.
Şu parçayı işte şöyle koyayım.
Güzel oldu oğlum. Bir tane büyük parça çıkarsana, çıkartabilirsen.
Tamam, bakalım çıkarabiliyor muyuz?
Vallahi güzel oldu.
Çok iyi oldu ya.
Kırılmasa daha iyi olacakmış ama işte dediğim gibi hani biz bunu ilk kez yapan insanlar olarak
O, ha, onu
Zaten kırıp koyacaktık sanırım ya.
yani evet bütün kalıp şekline
Evet.
Yani şöyle.
koymayacaktık. Onu da bir yere koyabilirsin.
ar- bence bir araya koy.
Ben biraz daha çıkarmaya çalışayım bakayım.
Bak yine simetriden uzaklaştık.
Abi simetri yok.
Fiyat pahalandı.
Bu bu bu. Olay bu. Vallahi güzel.
Aynen öyle bak.
Ve bu...
Oo.
Çok iyi.
Neyse siz daha güzelini yaparsınız diyelim ama bu...
Biraz zor olur ama sizin için yapılabilir.
Zor değil. Görüntü güzel ya.
Bak bir tane büyük... Ha onu bak.
Abi çıkaramıyorum ki şey oluyor. Çok ince yaptığımız için Melih.
Ha öyle mi diyorsun?
Hani biz ince çalıştık sanatımız şey olsun diye.
Ben... Merak...
Vay, senin ellerin daha mı şey acaba?
Bu
Yok be.
Becerikli bu işlerde.
iş, bu iş için daha uygun.
Merakımdan ya.
Çıkardın abi.
Abi işte oluyor.
Hobi olarak yapıyor.
Benim önceden yaptığım bir tane var, onu göstereyim sana.
Şöyle.
Melih.
Tersini koy. Heh.
Şöyle.
Süper.
Güzel. Böyle bir sunum.
Bence gayet güzel oldu abi. Süper bir tabak oldu ya.
yetmiş beş lirası var mı?
Var abi, bir sürü uğraştık ya. Dünyanın çikolatasını harcadık. Baksana şuraya ya.
Şey.
Çok iyi. O zaman geçelim efendim. Tadı nasıl merak ettim. Bir tane bir parça yiyebilir miyiz? Siz de.
Güzeldir, güzeldir.
Tadı güzel. Vallahi güzel.
Ben
Tamer'cim al sen de al.
Geçelim efendim.
burada alıyorum kokuyu.
Evet, sıra ne yapıyor Serdar Bey?
Yine böyle sıkma torbasının içine sıcak çikolatayla doldurduk.
Çikolata doldurdunuz.
Şimdi bunun ucunu keseceğim ama ince keseceğim ve onu doğrudan suyun içine sıkacağım çikolatayı.
Mükemmel. Ne olacak?
Böyle o suyun içine girdiğinde hafif katılaşıyor ve böyle yumak gibi, ip yumağı gibi bir şey haline geliyor.
Okey. Hadi bakalım görelim.
Hem yapması keyifli hem izlemesi keyifli. Şöyle çok şey yapmak istemiyorum.
Üstünde yapsaydın.
Tamam, bu kadarı yeterli galiba.
Risk seviyor.
Biraz yukarıdan yapmak gerekiyor çünkü suyun yüzey gerilimini aşması gerekiyor.
İyi tutturduğun sürece sıkıntı yok abi. Sen bardağı tuttur yeter.
Evet, bir dakika, önce şuraya bir deneyeyim.
Aa,
Evet, tamam.
Haydi bakalım. Pıt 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 pıt. Aa, tek parça iniyor.
Direkt kalıp oluyor.
Bunu yukarıdan sıkmak
wow.
Oha.
gerekiyor. Yüzey gerilimi var, tamam mı suyun? Eğer alçaktan sıkarsanız gerçekten şey olmuyor. E, çikolata suyun üzerinde kalıyor.
Oha. Biz bunu çikolata bardağı olarak satalım.
Peki çıkarken bozulmuyor mu bunlar Serdar Bey? Nasıl çıkacak?
Şekli, şekli mi?
Evet.
Çok bozulmuyor.
Suyu süz nasıl süzeceğiz?
Aynen bu şekilde çıkmıyor da.
Dalgıçlar gelecek.
Hayır, suyun fazlasını
Ha, dalgıçlar geldi.
Dalgıçlar.
fazlasını boşaltacağız.
Tamam yeter bence, kafi. Daha düzgün çıkartalım çünkü önemli.
Tamam. Aynen öyle. Şimdi bunu bir kenara alalım şuraya.
Keyif veren video oldu ya bu kısmı.
Vallahi keyif veren video. Bakayım. Hmm, güzel görünüyor. Şimdi suyun fazlasını dökmek için bir kase rica edeceğim.
Kase. Bir kase alalım lütfen.
Ben bunu içebilirim.
Suyu mu?
Ha, içme suyu değil mi bu arada?
Aa, içebilirdik de bu arada suyu.
Yok yok.
Evet.
Evet.
Fazlasını şöyle boşaltalım.
Şefim oluyor mu şefim?
Oha, çok güzel.
Tamam, suyun fazlasını boşalttık. Bunu da şöyle çatala güzelce alıyoruz.
Pasta başlama mı koyacağız?
Kimse görmediyse ben şu, şurayı bir... Hı.
O şeyi sileceğiz şimdi kağıt havluyla. Hemen bir kağıt havlu.
Bir kağıt havlu alalım. Bu ekip işi arkadaşlar.
Şuradan ben
Kesinlikle pahalı tabak yapmak istiyorsanız bu tamamen bir ekip işi.
Ya bunu tek de yapabilirsin ama biraz daha usta olmak gerekiyor sanırım.
Ama bu yani evet. Bu, annem gel.
Evet. Bunu böyle
Wow.
Çok iyi oldu ya.
buraya koyuyoruz.
Bir şey söyleyeceğim. Bu ustalık eseri ya Serdar.
Bu çok eğlenceli bir şey bunu yapmak.
Bunu biraz daha böyle açabilir miyiz?
Dağıtırsak acaba katmanlar, o ipler kırılır mı diye şey yapıyorum.
Kırılır mı? Ben de aynı şeyi düşünüyorum. Bence kırılabilir. Kırılmayabilir.
öyle gider. Ha, aça aça git.
Aç bakalım. Bak böyle daha güzel bir şey oldu. Bir elin nesi var? Dört elin, sekiz elin şeyi var.
Wow.
Sesi var.
Sesi var.
Gerçekten. Buna bir isim koyacak olsan?
Buna abi Arap saçı.
Arap saçı.
Bence elli T L zor gider abi bu isimle yani.
Nereden? <laughs> Tamam, şöyle biraz kenara çekelim bunu.
Keşke daha böyle ne bileyim.
Tamam, buna e, bülbül bu
Boş ver abi, boş ver.
Kıvırcık.
Bence, bence boş ver.
Kıvır.
Alakart menü olarak bunu özel tatlımız diyelim. Şef spesiyel diyelim, şey diyelim. Koyayım üstüne yanına.
üstüne değil, şöyle yatıracaksın beni ona.
Yatıracağım mı?
Aynen yatır abi.
Kıvırcık de pasta.
Pas şey parçalamadan. Şu an gitti yani yirmi beş lirası gitti.
Kaldırsa mıydım? Yatır dedin abi.
Boş ver, tamam. Tamam tamam. Al bunu.
Şu kağıdı alalım.
Üstüne mi yatıracaktın?
Tamam. Hayır, üstüne yatırmayacağım. Böyle duracak abi.
Bence bence dik dursaydı abi.
Dik mi dursaydı diyorsun. Tamam, dik dursun. Dik dursun.
Ee, buradan e, pastamızı yiyecek kişiye sesleniyorum. Ee,
El, bir el, el şeyi gerekiyor.
ellerimiz mıncık mıncık oldu. Çilek, çilek.
Sen, sen çileği tut abi. Sen çileği tut.
<laughs> Çilek geldi güzel.
Hop. Aynen.
Oldu.
Tamam, çek abi spatulayı.
Oldu.
Bak şimdi son bir şey daha. Mini.
Son bir gezdireceğim ben.
Evet abi.
Son bir
Dokunuş.
Vallahi bak güzel gözüküyor.
son bir dokunuş daha şöyle.
Son bir dokunuş yapmaya mıydık onu?
Şöyle bak.
Yapmaya mıydık Serdar Bey?
E tamam, yapmıyorum peki.
Vazgeçtim.
Vazgeç.
Bence okey abi.
Bence okey. Önemli olan şunu yapmaktı.
Bozma. Evet bu, bu elli beşi var.
Her türlü sunumda kullanırsın bunu.
elli beşi var.
Net var.
Şunu yapmak abi bak. Ama bu işçilik abi. Bu sanat, bu işçilik.
Net. Net. Net.
O yüzden var.
Net. Evet, son olarak da ne yapıyoruz Serdar Bey?
Tabağa küçük böyle halkalar şeklinde bir dekorasyon yapıyoruz Melih'ciğim.
Evet.
Bunun için böyle küçük bir bardak var. Bir de böyle e, şu sıkma kabının ağzına takılan şeylerden var.
Bu da başlangıç seviyesi.
Bu başlangıç seviyesi. Bunu herkes yapabilir diye düşünüyorum. Başlangıç seviyesi dedik, yapamayacağız şimdi. Çok şey olacak, komik olacak. Alıyoruz abi. Tamam mı?
Abi başlangıç seviyesi Kemal de yapabilir bak.
Kemal yapabilir misin?
Yapabilirim diye düşünüyorum.
Tamam, evet, sen başlangıçsın.
Bence <laughs>
Evet.
Bandırıyorsun abi. Tamam mı Kemal? Güzelce bandır.
sen başlangıçsın dedi ya.
Sonra hop ortadan başlayarak güzelce çeviriyorsun.
Bir...
Bravo.
Ha, güzel.
Vay, bravo.
Vay!
Bence bunu bu yeter.
Şuraya bak ya.
Bence bu yeter.
Aynen.
Bence de. Bunun üzerine
Yeni tabak getirin.
Zirvede bırak,
çıkılamaz abi.
Bir şey diyeceğim, yapmayayım mı daha fazla?
zirvede Kemal.
Yap yap. Şöyle zincirler
Bence zirvede bırak Kemal.
Kenarlarına yapayım.
şeklinde, zincir şeklinde.
Birbirlerinin üstünden geçse güzel olmaz mı?
Sonra geçer.
Gerçekten.
Sen şöyle bir yap.
Bir çevir.
Gerçekten helal olsun ya.
Abi bak ama Kemal'de bir sanatçı dokunuşu var.
Net var.
Değil mi?
Baksana bak.
Net var.
Bir çekişi var.
Baksana abi.
Bir çekişi var böyle.
Lup diye çekiyor.
Aynen.
Şu an şeye benzedi. Pandaya benzedi.
Bak. Bak şimdi.
Olur olur. Bak bak.
Bozma bozma.
Bozma bozma.
Bozma bozma. İkinci yapmayacaksın abi.
Bozulmadı. Ha tamam.
İkinci yapma bak.
Kemal çok
İlk hali neyse.
Tamam.
bozdu. Kemal
Gerildim şu an.
Yok, Kemal yapmaz öyle şey ya.
Okey okey ya bence.
<laughs> yapmaz öyle.
Kemal'im yapmaz öyle şey.
Nasıl oldu?
Bir tane de ben yapabilir miyim ya?
Tabii ki de.
Bak nasıl bozayım Kemal'in yaptığını.
Ya yalama da ha, ha.
Ne oldu? Ortasında baloncuk mu oldu?
Üflüyor mu? Bir şey olmaz ya.
Ama biraz bekle şimdi, geri aksın.
Tamam yeter.
<laughs> Kemal sen devam
Pardon Kemal.
Estağfurullah, estağfurullah.
et Kemal. Kemal sen devam et.
Yok yok.
Tamam, yeter mi?
Yeter mi bu kadar?
Yet yetmez abi. Ama bir dakika.
O çikolatayı bayağı bandırdı onu.
Kemal bırakmasaydın.
Evet, <laughs> bıraktım.
Güzel.
Bak Kemal daha güzel yapıyordu abi, ne yaptın ya?
Aynen.
E tamam, yap o zaman Kemal'cim.
Kemal'im güzel yapıyordu ya.
Al bakalım hadi.
Bence biraz küçük yeri.
Abi şuraya bir tane buraya yap. Bence okey ya.
O çok yalnız kaldı şurada ya, ben üzüldüm ona.
Bir tane o resim.
Küçük.
Şımardın Kemal.
Kemal çikolata
Evet. Tamam.
Ya Kemal bozdu.
çikolata pahalı bir şey.
Ben, bence daha fazla
Kemal bozdu.
Abi bunun üzerine şimdi o zaman bir dakika. Burayı bir güzel şey yapalım abi.
Ne yapalım?
Süsleyelim.
Aynen al abi. Bak burada
Aa bak
Ne yapacağız?
şey var.
süsleme işi bende bak. Bak bunları şuradaki yaban mersinlerini içlerine olacak şekilde.
Tık tık içine mi koyacaksın?
Çok değerli olmadı mı şu an?
Abi değerli işte, olay o zaten.
Etraftan oradan çık.
Ama şöyle düşün bak. Şimdi yaban mersinin tanesi atıyorum kaç kuruşa geliyor? Bir kuruşa geliyor. Sen onu bir kuruşa koyuyorsun.
Ama iki katını çıkartıyor.
Artı üzerine aynen iki liraya satıyorsun tanesini.
Çikolatanın
Kaç tane koydum buraya? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz.
zaten kaçamazlar. Etraf çikolata.
Pastaya yer kalmadı.
Öyle sanıyorsun.
Şuraya koyacağız şimdi.
Şimdi pastayı da elle mi?
Ha.
Elle koymuyor.
Elle, <laughs> elle musta.
Ben hep izliyorum, elle yapıyorlar abi.
Abi bu inanılmaz.
Müthiş, müthiş. Şuraya bak ya.
Gerçekten müthiş.
Bayağı tablo gibi oldu.
Gerçekten müthiş.
Şöyle bir çevir. Sağından solundan
Oğlum tamam
Oo.
görelim.
tamam, yaban mersinleri bak merkez kaçta şey yapıyorlar. <laughs> Çok döndürmeyin gençler bunu. Bak gördün mü, merkez kaçta hemen gitti.
Yani.
Evet arkadaşlar, bugün beş liralık tabakları elli beş, altmış, altmış beş ekip çalışmasıyla inanılmaz
Ekip çalışmasıyla ama başkanın önderliğinde.
Sanatla.
fiyatlar. Evet, Serdar'ı tebrik ediyoruz. Müthiş katkılarından dolayı Kemal, bilmiyorum, en
En iyisi hangisiydi?
Teşekkür ederim.
iyisini arkadaşlar seçebilirler
En iyisi.
Aynen.
E yani tamam, takdiri onlara bırakalım.
diyerek, değil mi? Bir videomuzdan sonuna geldik. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.
Hoşça kal.